Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
Günaydın. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün de karşınızda bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Market alışverişi. BİM'e gidip geleceğiz. Saat onu on falan geçiyor. Müge Anlı'ya bile bakmayacağım yani, düşünün. Dedim ikinci şeyine yetişeyim, reklamdan sonrakine dedim. Zaten o zaman asıl konulara giriyor ya. O zamana dedim hiç bekleme, hakime kalk, BİM'ine yürü, BİM'den yürü, geri gel. Pazar arabasını götüreceğim bu sefer. E, taşımak öbür türlü çok zor oluyor. Çok da pazar arabasının içine doldururum. Neler alacağım tam ben de bilmiyorum ama içecek daha çok almak istiyorum. Çünkü içeceğimiz bitti. Ee, birazcık abur cubur alabilirim. Kızmayın. <laughs> Ama böyle ne bileyim, gece falan acıkıyor insan veyahut da gündüz bir şeyler atıştırmak istiyor. Evdesin, canın sıkılıyor, yalnızsın gibi gibi.
Ama yufka falan da alacağım. Akşama da börek falan yapayım diye düşünüyorum. Kaşarım da var ya, zebil olmasın, onu da kullanayım. Zaten aldıktan sonra sizler de görürsünüz. Dün gece çok kötü rüyalar gördüm arkadaşlar. Rüyalar anlatılmazmış. Hayra çıksın inşallah. Yani çok kötü rüyalar gördüm. Bayağı bir korktum. İki kere uyandım gece. Üç buçuk, bir iki buçuk, bir üç buçuk gibi falan. Uyandım, hemen Barış'a falan mesaj attım. Dedim böyle böyle korktum. Çok korktum falan. Dualarımı okudum, yattım falan ama bilmiyorum, belki hani gece korkarak yattığım için de rüya görmüş olabilirim. Böyle korkunç rüyalar. Bilmiyorum, hayırlı çıksın inşallah. Anlatmayayım rüyamı da. Bu şekilde. Hazır mı? Heh, Ejder Bey de hazır.
Yeni de tişörtü giydim bayramdaki.
Ne?
Yıkadıydım bayramda bunu. Yeni giydim.
Evet, daha ben koltuğu da, koltuğu da toplamadım bu arada yatağıma. Toplarım birazdan, gelen giden yok zaten, geri dönüşte toplarım, bir kahvaltı ettikten sonra kendimize geliriz. Hadi o zaman çıkalım. Evet, inelim. Biz geldik arkadaşlar ama bittik, öldük. Gerçekten yemin ederim çok kötü durumdayım şu an. Nefes nefese kaldım, elimi yüzümü hemen yıkadım. Çok kötüyüm. Hemen size göstereyim, yerleştirelim yerlerine. Bir rahatça oturayım, bir kahvaltı falan yapayım. Şöyle Allah'tan arabayı götürmüşüz. Arabayı götürmeyi sadece poşetlerle gelmiş, gelmiş olsak imkanı yok. Şöyle hemen üç adet yufka aldım arkadaşlar. Bu saç yufkası diye geçiyormuş. Bilmiyorum, hiç kullanmadım bunu. Hani altı adet olanlardan aldıydım ama bunlardan almadıydım. Şöyle şöyle minik kedilerden aldım. Bunları da kahve yanına, hani misafirim gelir ya da kendime kahve içerken falan yanına koyarım diyerek de böyle bir şey aldım. Nereden geliyor bu bildirim? Okuldan geliyormuş. Ejder'in e, öğretmeni aradıydım dün de WhatsApp grubuna ekledi beni. Dersleri için ilgilenelim diye. Oradan geliyor. İki adet şöyle simit aldık Ejder'le bana. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir tane dostun sütü. Bir tane daha dostun sütü şu şekilde. İki adet süt aldık. Sonra küçük yoğurt aldım.
Yardım lazım mı Eymen?
Yerleştirmede. Daha sonra iki adet Nesquik aldık arkadaşlar. Bu kolayımıza geliyor sabahları. Şöyle kıymalı mantı aldım bir adet. Şöyle iki tane de bisküvi. Birisi fındıklı, birisi çikolatalı, her zamanki gibi. Başka buradan bir adet iced tea çıktı. Şeftalili. O kola şişesinde Ateş abi. Kalmamış zaten. Bir tane Emin'in sucuğundan aldık arkadaşlar.
Şurada atarım.
Şöyle. Salçam bittiydi. Bir tane de salça aldım. Salça zaten kendi başlı başına ağır olan bir şey.
Oy. Daha sonra bir tane daha gazoz çıktık. Çıktı. Bir tane daha iced tea. İçecek biraz aldım. Sonra heh, buradan da Coca-Cola çıktı. Bir adet de kola aldım.
Aha, yer kalmadı.
Bir adet daha gazoz. Yani iki adet gazoz, iki adet şeftali, bir tane de kola almış oldum. Poşetleydi zaten taşınılmazdı bunlar. Yani kesinlikle taşınmazdı. Şöyle dört adet de yeşil elma aldım. Kırmızıları pek iyi değildi. Yumuşacıktı, böyle hemen bozulacak türden de. O yüzden almadım. Bir paket çekirdek aldım. Ve burada ne var? Bir tane de şöyle dönerlerden aldım. Bir tane de Türk kahvesi. Başka hamur kabartma tozu aldım. Poğaça falan yaparım. Ve bir şey kalmadı. Vallahi bu gösterdiklerim yüz T L tuttu. yüz bir mi yüz iki mi ne, yüz T L işte. yüz T L tuttu. Hani doğru dürüst gözle görülür bir şey yok ama yapacak bir şey yok. Hayat şartları bunu gerektiriyor. Oh, neyse birazcık dinlenelim. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Evet. Ne yaptık? Bayağı oturduk. Ay bu akşam. Bu akşam benim filmim var arkadaşlar. Bay Yanlış. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Çok seviyorum. Ekran ne kadar kötü. Sildim ama düzelmedi galiba. Neyse. Bay Yanlış'ı seyredenler var mı? Ben çok seviyorum ya. Of, çok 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 seviyorum. Cuma olmasını bir de pazartesi olmasını dört gözle bekliyorum. Şey, Yasak Elma. Biliyorsunuz ki bugün marketten saç yufkası aldık. Saç yufkasıyla tavada börek yapacağız. Önceden yapmıştım zaten biliyorsunuz. O yüzden oraları hızlandırayım. Hiç sıkılmayın.
Evet, hızlandırdım yaparken gördünüz sizler de arkadaşlar. Birisi hazır zaten, içeri götürdü Ejder. Ee, şimdi benimki de pişiyor. <clears throat> Uzun süre sonra turşuları da çıkardım annemin. Annemgilde yap dedik daha doğrusu. Ben kendim yaptım yani. Ee, sordum yiyebilir miyim? Yiyebilirsin dedi. Vallahi çok canım istedi. Birazcık yemek istedim. O yüzden bundan da doldurdum. Çatalımızı da, kaşıklık bir şey yok. Çatal götürelim. Daha sonra, daha sonra bardaklar. Diğer böreğimiz de pişiyor. Bugünümüzü de bu şekilde geçireceğiz. Allah'ıma şükürler olsun. Yine karnımız doyuyor. Arabamız leş gibi. Yıkatmadı Barış giderken, nasıl olsa dedi evin önünde duracak. O yüzden yıkatmadı. Gelince yıkarız dedi. Evet, hazırız arkadaşlar. Kim kazandı be? Temizlik benim işime bakıyordum. Kiraz kazanmış. Bize afiyet olsun. Ee, artık sizlere burada veda ediyorum arkadaşlar. Umarım videomdan memnun olmuşsunuzdur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.